Parkinson hastalığı bir hareket bozukluğu hastalığıdır. Beynimizde hareketin kontrolünde rol oynayan dopamin adlı maddenin bulunduğu hücreler etkilenmiştir. Birçok hastada bu şekilde primer olarak ortaya çıktığı gibi bir de bazı ikincil hastalıklara bağlı olarak da Parkinson hastalığı belirtileri görülür. Bunlara Parkinsonizm diyoruz. Onlar da en çok enfeksiyonlardan sonra, beyin damar hastalıklarından sonra, bazı ilaçlara ve toksik maddelere maruz kaldıktan sonra olur. Mesela psikiyatri hastalarının kullandığı birçok ilaç, bunlara nöroleptik ilaç diyoruz. Hastalarda Parkinson hastalığının belirtilerini ortaya çıkarır. Hastalık daha çok erkeklerde görünür. Erkek kadın oranı 3'e 2'dir. Ama 20 ile 80 yaş arasında her yaşta, hayatın her döneminde ortaya çıkabilir. 4 önemli belirtisi var, görünce kolayca tanınabilen. Birincisi yürüme ve hareketin yavaşlaması, vücut hareketlerinde tutukluk, ayak sürme. İkincisi kaslardaki sertlik. Biz buna tıp dilinde rigidite diyoruz. Muayene ederken de hastanın kolunda dişli çark varmış gibi kademeli bir açılış, kapanış hissi elde ediyoruz. Üçüncü belirtisi istirahat halindeyken ellerde veya bacaklarda titreme. Bu istirahat halindeyken sözcüğü diğer titreme yapan hastalıklardan ayırt edici bir şeydir. Bir başka titreme türü esansiyel tremor diyoruz ya da kendine özgü titreme diye tercüme edebiliriz. İstirahat halinde olmaz, bir cismi tutarken veya bir cisme uzanırken olur. O yüzden titreyerek gelen hastalarda ilk sorduğumuz önemli soru budur. Dördüncü belirti de hastanın duruş ve denge reflekslerindeki bozulmadır. Bu hastalar giderek öne doğru bükülerek ve düşecekmiş gibi yürürler. Hastalık ilerledikçe başka belirtiler de çıkıyor. Bunlardan en önemlisi donma. Kapının eşiğinde hasta donup kalır, birden adımını atamaz hale gelir. Ayrıca eşlik eden unutkanlık, kabızlık, psikolojik belirtiler gibi belirtileri de rastlarız. Şimdilerde uzun süredir Parkinson hastalığının erken belirtisi olarak koku alma duyusundaki azalma dikkati çekmekte. Tanı koymak çok kolay. İyi bir nörolog, <laughs> çok iyi bir nörolog olmaya da gerek yok bunun için. Hastayı kapıdan girerken ve bir nörolojik muayene yaptıktan sonra kolayca tanısını koyabilir. Tedaviye gelince hastalığın ilerleyişini durdurucu çok güzel ilaçlarımız var. %90-95 arasında hastaları tedavi edebiliyoruz. Ama bir tedavi sonrası geçen bir hastalık değil. Tanı konulduktan sonra Sürekli, kronik bir hastalık tablosu karşımızda ve o hasta artık hep bir nöroloğun hastasıdır. Tedavide yaptığımız şey bu dopamin denen eksik olan maddeyi ilaçlarla yerine koymaya çalışıyoruz. Bazı hastalarda bu ilaçlara cevap alınamıyor veya yıllar içinde bu dopamin tedavisinin sonunda hastada istemediğimiz vücut hareketleri, istemsiz hareketler ortaya çıkabiliyor. O zaman başka tedavilere yönelmek gerekiyor. Bunların da en önemlileri halk arasında yakma denilen, beyindeki bu bozuk bağlantı yollarını kesen talamotomi, pallidotomi denilen ameliyatlar ve bir de yine halk arasında pil koymak diye bilinen beynin Parkinson'la ilgili çekirdeklerine pille bir uyarı göndererek hastanın şikayetlerini azaltmaya çalışıyoruz.